Herkese merhaba. Daha önceki bir videomda sizlerle değişik kahve tarifleri paylaşmıştım. Bugün kahve sunumlarınızın yanına yakışacak nefis bir tarifle karşınızdayım. Hazır annemi de mutfakta yakalamışken dedim ki neden onunla bir tarif videosu çekmeyeyim. Ne de olsa tariflerin en lezzetlisini annelerimiz yapmıyor mu? Mersin bölgesinin en yaygın tatlılarından biri olan cezerye ile mutfağınızı mis gibi kokutmaya hazır mısınız? Kahvenizin yanına yakışacak bu nefis ikramlık hoş sohbetlerinizin de en iyi ortağı olacak. Anne elinin değdiği nefis cezerye tarifini denemek için o zaman haydi doğru mutfağa. 1 kilo havucu iyice yıkayıp soyduktan sonra bıçakla kabaca doğruyoruz. Doğradığımız havuçların üzerini geçecek kadar su ekleyerek tencereyi ocağa alıp yaklaşık bir 15 dakika havuçlar yumuşayıncaya kadar kaynatıyoruz. Havuçlar haşlanırken bir kase kadar cevizi bıçakla doğruyoruz. Ceviz yerine fındık veya antep fıstığı da kullanabilirsiniz. Daha sonra havuçları süzüp rondoda püre olana kadar karıştırıyoruz. Püre haline getirdiğimiz havuçları geniş bir tencere veya tavanın içerisine aktararak yaklaşık 15 dakika suyunu iyice çekene kadar pişiriyoruz. Bir kasenin içerisine 1,5 yemek kaşığı nişasta ve yarım çay bardağından daha az su ekleyerek karıştırıyoruz. Ve daha sonra bunu püremize ekleyerek yaklaşık 5 dakika kadar karıştırarak pişiriyoruz. Sonrasında üzerine 1 su bardağı şeker ekleyerek 20-25 dakika karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Çay kaşığının ucu kadar limon tuzunu ve yarım tatlı kaşığı tarçını ekleyerek karıştırıyoruz. Önceden hazırladığımız cevizleri de ekleyerek yaklaşık 1 dakika daha pişirdikten sonra karışımı ocaktan alıp soğumaya bırakıyoruz. Borcam üzerine buzdolabı poşeti serdikten sonra karışımı buraya aktarıyoruz. Cezeryenizin çok kalın veya çok ince olmamasına dikkat edin. Üzerini tamamen kapadıktan sonra buzdolabınızda bir gece boyunca bekletin. Buzdolabınızdan çıkardığınız cezeryenizi istediğiniz şekilde keserek Hindistan cevizine buladıktan sonra servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Tarifi denedikten sonra yorumda düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.